Merhaba değerli velilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Ben Batuhan Çakırbilgiç. Akabe İmam Hatip Ortaokulumuza Çiçek Göktaş öğretmenimizle beraber psikolojik danışmanlık ve rehberlik görevimizi sürdürmeye çalışıyoruz. Bugün sizlere bir sunum yapacağım. Covid on dokuz hastalık sürecinde psikososyal destek çalışmalarıyla ilgili olarak. Yapacağımız sunumun planını hemen aktarıyorum. Covid on dokuzun tanımı, zorlayıcı yaşam olayları, Covid on dokuz salgın hastalığının etkileri, Covid on dokuz salgın hastalığına bağlı olarak yetişkinlerde ve çocuklarda görülebilecek ruhsal tepkiler, okul sürecinde karşılaşabileceğimiz problemler, çocuklarımıza nasıl yardımcı olacağız, kendimize nasıl yardımcı olacağız ve yeni normal kontrollü sosyal hayatla ilgili sizlere bilgi vereceğim. Bu sunum sonrasındaki hedeflerimiz arasında Covid on dokuz salgın hastalığının öğretmenler, çocuklar ve ebeveynler üzerindeki yarattığı olumsuz etkileri azaltmak olacak. Covid on dokuz salgın hastalığı sonrasında öğretmen, çocuk ve ebeveynlerin uyum sürecine destek olmak. Covid on dokuz salgın hastalığı sonrasında öğretmenlerin ve ebeveynlerin çocuklarına nasıl destek olacakları hakkında bilgi vermek ve okul temelli psikososyal destek çalışmaları gerçekleştirmek hedeflerimiz arasında. Covid on dokuz nedir? Sanırım bunu bilmeyenimiz kalmadı. Soğuk algınlığı gibi toplumda yaygın görülen hafif ya da ciddi enfeksiyona neden olabilecek büyük bir virüs ailesinin bir parçası Covid on dokuz virüsü. Solunum yoluyla bulaşabilen, bulaşabilen bir hastalık ve Aralık iki bin on dokuzda Çin'in Wuhan kentinde görüldü. Ülkemizde ise ilk vaka on bir Mart iki bin yirmi tarihinde saptandı ve o zamandan beri bu hastalıkla mücadele ediyoruz. Tabii ki salgın hastalıkların geçmişi insanlık tarihi kadar eski. Şöyle bir baktığımızda İtalya vebası, Rus gribi, Asya gribi gibi hastalıklar işte bin altı yüzlü, bin yedi yüzlü, bin sekiz yüzlü yıllarda görülebilirken yakın zamanda ise MERS gibi, SARS gibi hastalıklarla karşılaştık. Şimdi ise Covid on dokuzla mücadele edebiliyor, ediyoruz. Demek istediğimiz bu hastalık tarih kadar eski salgın hastalıklar. Önlemler ve gerekli müdahaleler alınması sonucunda tarihte bu hastalıklar yok edildi, def edildi ve yine günümüzde de bu hastalıkla aynı şekilde mücadele ediliyor. Resimlerde de görmüş olduğumuz gibi insanlık tarihinin çeşitli dönemlerinde insanlar aynı şekilde maske, izolasyon gibi durumlarla karşı karşıya kaldılar. Zorlayıcı yaşam olayları, yetişkinler ve çocuklar üzerinde bu zorlayıcı yaşam olaylarının çeşitli ruhsal etkileri var. Covid on dokuz hastalık süreci de bir zorlayıcı yaşam olayı olarak tanımlanmaktadır ve bu ruhsal tepkiler kişiden kişiye farklılık gösterebilmektedir. Bu süreçte insanların yaşam alışkanlıklarını değiştirmeleri gerekti. Günlük rutin hayatlarımızdaki günlük rutinler değişti veya rutinlerimizi yerine getirememeye başladık. Yeni durumlara, yeni sosyal hayata, e, uymada çeşitli zorluklar yaşadık, çeşitli stresler yaşadık. Ve şu anda yaşadığımız salgın süreci de tıpkı öncekiler gibi önlemler ve tıbbi müdahalelerle kontrol altına alınıyor.
Covid on dokuz salgın hastalığının etkileri arasında stres, korku, korku, kaygı, belirsizlik, damgalanma, tehdit algılama, iş sürecinde ve gelir düzeninde değişiklikler, aksayan tedavi süreci, değişen sosyal ilişkiler, eğitimde ve okul sürecindeki değişiklikler, günlük rutinlerin değişmesi, kayıp yas gibi etkileri var. Yine aynı şekilde burada yaşadığımız tepkilerin ayrıntılı açıklamaları var. Bu dönemde stres hissediyoruz. Bu yaşadığımız stres tabii ki de kişinin kendimize veya sevdiklerimize yönelik hastalığın bulaşıp bulaşmayacağıyla alakalı olabiliyor. E, korku yaşıyoruz tabii ki. Bir kaygı, bir belirsizlik var. Hastalık ne zaman bitecek, nasıl atlatacağız? Ve bu hastalık sürecinin belirsizliklerle dolu olması tabii ki bizim kaygımızı da arttırıyor. Tabii ki bir risk algılıyoruz, bir tehdit algılıyoruz. Virüsün bulaşma riski yoğun bir şekilde hissediyoruz. Veya bir damgalanma, işte hastalığa yakalanan kişinin ayrımcılığa maruz kalması, hastalığa yakalanan kişinin insanlar tarafından suçlu bulunması gibi çeşitli damgalanma olaylarıyla karşı karşıya kalabiliyoruz. E, sosyal ilişkilerimiz değişti. Sosyal bir varlık olarak insanlarla artık insanlarla aramızdaki mesafeyi koruma, evden çıkmama, insanlarla iletişime geçmeme, izolasyonumuzu koruma gibi sosyal ilişkilerimizde değişen durumlar meydana geldi. Günlük rutinlerimiz değişti, alışkanlıklarımız değişti, okula gidememeye, uzaktan eğitim almaya başladık. Aksayan tedavi süreçleriyle karşı karşıya kaldık. Veya bir yakınımızın kaybıyla karşı karşıya kaldık. Gelir kaybıyla, ilişki kaybıyla karşı karşıya kaldık. Kayıp ve değişikliklerden kaynaklanan yas süreci bizde bir takım etkiler yarattı. İşte duygusal, davranışsal veya zihinsel olarak. Zorlu yaşam olayına verilen tepkilerde olduğu gibi kayıp sonrası gösterilen yas tepkileri de tabii ki kişiden kişiye farklılık gösteriyor. İnanç sistemimizde de değişiklikler meydana geldi. Yaşam için gerekli olan bazı inançlarımız vardı. Dünya güvenli bir yer, evim güven, güvenli bir yer, dünya adil bir yer, ben değerliyim, benim başıma bir şey gelmez, ailem benimle ilgilenecektir gibi inanç yargılarımız vardı. Bu hastalıkla beraber bu yargılarımız da değişmeye başladı ve olumlu yargılarımızın yerine olumsuz yargılar almaya başladı. İşte bu felaket benim yüzümden oldu. İşte ben ailemi koruyamadım. Bu bir daha benim başıma gelecek ve ben hiçbir şey yapamayacağım. Kendimi güvensiz ve çaresiz hissediyorum ve ben bunu hak ediyorum gibi olumsuz tepkiler vermeye başlamış olabiliriz. Yani temel inançlarımızda da olumsuz değişiklikler olmuş olabilir. Salgın sürecine bağlı olarak yetişkinlerde ve çocuklarda görülebilecek ruhsal tepkiler de tabii ki farklılaşıyor.
Yetişkinlerde görülebilecek ruhsal tepkiler arasında sürekli tedirgin olma, panik olma, kendini güvende hissetmeme, öfke, gerginlik, kızgınlık, sürekli üzgün olma, aşırı umursamamazlık, umutsuzluk, çaresizlik, duygusuz hissetme gibi tepkiler olabilir. Her şeyin kontrolden çıktığını düşünüyor olabilirsiniz. Ne olup bittiğini anlayamama, dünyayı anlamsız görme, dikkati toplamada güçlük, karar vermede güçlük, aklın karışması, iştah bozuklukları, yorgunluk, bitkinlik, tükenmişlik, sık sık terleme, ürperme, uyku problemleri yaşıyor olabiliriz. İşte içe kapanma, günlük aktivitelerden zevk almama, ilişkilerde yaşanan çatışmaların artması da yine yetişkinlerde görülebilecek ruhsal tepkiler arasında. Çocuklarımızda ise bu tepkilerin görülmesi yaşlarla beraber bazı kategorilere ayrılmış durumda. sıfır iki yaş arasındaki çocuklarımıza biz e, bebek olarak tabir ediyoruz onları. Normalde bebek olmalarına rağmen onların bizleri algılayamadığı ve bu olayda hiçbir şey hissetmediğini düşünüyor olabilirsiniz. Ama tam tersi, çocuklarımız anne baba ve bakıcılarının üzüntü, stres ve kaygılarını fark ederler. Ebeveynleriyle birlikte benzer duyguları yaşamaya ve benzer tepkileri göstermeye meyillidir bebekler. O yüzden bebeklerimizin sağlığı da bizler için önemli. üç beş yaş arasındaki çocuklar ise salgının ne olduğunu genel olarak anlayabilirler. Ancak yaşlarına özgü olarak tek bir bakış açısı ve yüksek hayal gücü nedeniyle gördüklerini, duyduklarını ve yaşadıklarını abartma eğiliminde olabilirler ve bu süreçten ciddi şekilde etkilenebilirler. Bu önemli. Onlara doğru bilgiyi verebilmek bizler için çok önemli bir kriter burada. beş yaş altındaki çocuklarda genel olarak ebeveynlerin yanından hiç ayrılmak istememe, sürekli ağlama, huzursuz hissetme, karın ağrısı, baş ağrısı gibi fiziksel sıkıntılar, yeniden çocuğunuz parmak emmeye, yeniden altını ıslatmaya başlamış olabilir. Yalnız kalma, işte karanlıktan korkma, oyunlarında sürekli salgın hastalıkla alakalı şeyleri canlandırma veya bununla alakalı abartılı hikayeler anlatma, konuşma zorluğu, öfke nöbetleri gibi sıkıntılar yaşıyor olabilir. Bunları tespit etmek ve yardım almak önemli. altı on bir yaş arasındaki çocuklarımız daha çok somut düzeyde hastalığın ne olduğunu ve etkilerini anlayabiliyorlar. Bu nedenle dışarı çıkmaktan korkma, okula gitmek istememe, arkadaşlarıyla görüşmek istememe gibi tepkiler verebilirler. Kendilerinin ya da aile üyelerinden, üyelerinden birinin zarar görebileceğine dair yoğun bir endişe hissediyor olabilirler. Bazı çocuklarımız da nedensiz şekilde öfkelenebilir ve saldırganca davranabilirler. altı on bir yaş arasındaki çocuklarımız konsantrasyon bozukluğu, aşırı sinirli alıngan olma, içe kapanma, kabus görme, uyku problemleri, karın ağrısı, baş ağrısı yine fiziksel şikayetler arasında, okula uyum problemleri, Asılsız korkular geliştirme ve hep bu korkulardan bahsetme, sevdiği şeylerden zevk almama ve yaşıtlarına göre az yeme veya çok yeme gibi problemlerle karşı karşıya kalabilirler. on iki on sekiz yaş arasındaki çocuklarımız, bizi bu dönemi tabii bir de ergenlik dönemi olarak nitelendiriyoruz. Zaten bu çocuklarımız içinde bulundukları fiziksel ve duygusal değişimler nedeniyle bazı problemler yaşıyor olabilirler. Bunların üstüne bir de salgın hastalık dönemi etkilenince bu dönem daha da stresli ve kaygılı geçebilir. Yani salgına dair onun salgın hastalığıyla başa çıkmak onlar için daha zor, zor bir dönem olabilir. Yaşça daha büyük ergenlerimiz kendilerine ve ebeveynlerine karşı hiç stres ve kaygı hissetmiyormuş gibi de davranabilirler. on iki on sekiz yaş arasındaki ergenlerimizde ise uyku problemleri, salgın hastalıkları hatırlatıcı ortamlardan ve hastalıkla ilgili konuşmaktan kaçınma, tütün, alkol ve madde kullanmaya başlama, bu özellikle ebeveynlerin çok dikkat etmesi gereken bir konu. Aile ve arkadaşlardan uzaklaşma, sürekli yalnız kalma, aşırı alıngan olma, sevdiği şeylerden zevk almama, kavga etme, okula ve yeni düzene uyumda zorlanma gibi problemler yaşanabilir. Genel olarak çocuklar ve yetişkinler salgın hastalık gibi zorlu ve kaygı verici bir olayla karşılaştıklarında stresle tepki verebiliyorlar ve bu stres kişiden kişiye farklılık gösterebiliyor. Ama bu tür tepkilerin çoğunun anormal bir olaya verilen normal bir tepki olduğunu da hatırlamak gerekiyor. Tabii ki de aralarında müdahale edilmesi gereken tepkiler de var. Okul sürecinde karşılaşabilecek olası sorunlar. Şimdi yirmi bir Eylül'de umarım okullarımız açılacak, okullarımızın açılması planlanıyor, yüz yüze eğitime geçilmesi planlanıyor. Fakat bu okula başlama sürecinde öğrencilerimizin yaşayabileceği bir takım problemler var ki bu problemlerin başlıcaları arasında okula uyum sorunu. Ev ortamında tabii ki konforlu bir yaşam sürmeye alıştı öğrencilerimiz. Okula erken kalkma, uyku düzenini oturtma, sorumluluklarını üstlenme, işte ders çalışma ve motivasyonla alakalı problemlerin yaşanması çok normal. Okulda virüs kapar mıyım endişesiyle okula gelmek istememe, yine okulda virüs kapar mıyım endişesiyle arkadaşlarıyla hiç iletişim kurmama ve herkesten uzak, izole olma gibi problemler yaşanabilir. Yine karşılaşabilecek olası sorunlar arasında damgalanma dediğimiz, yukarıdaki sunumda bahsettiğimiz gibi damgalanma problemi yaşanabilir. Yani bakın bu öğrenci virüsü yayıyor, işte bu başkalarına bulaştırdı, bu işte karantinada olan mahalleden geliyor, bu kesin virüsü yayıyordur gibi çocuklar arasında bir takım böyle söylentiler veya kavgalar çıkabiliyor. Tabii bu problemler için öğretmenlerimiz ve biz çok dikkatli davranmaya özen göstereceğiz. Yine okul sürecinde karşılaşabilecek olası sorunlar arasında Covid on dokuz hastalığıyla alakalı gerçek olmayan bilgilerin yayılması söz konusu olabilir. O yüzden resmi verilere, bilimsel verilere, her gün televizyonda yapılan açıklamalara dikkat etmek bizim için daha önemli. Doğru olmayan kaynaklardan, doğru olmayan bilgilerin alınması bu süreçteki kaygı ve stresimizi de arttıracaktır. Kendisi veya yakınlarından birinin Covid on dokuz tanısı almış olması veya tedavi sürecinden geçmiş olması da okuldaki öğrenciye yönelik bir dışlama sebebi de olabilir. Öğretmenlerimiz ve bizler bu konuda yine çocuklarımıza ve sizlere destek olacağız. Bu süreçte çocuklarımıza nasıl yardımcı olabiliriz? Bir kere bilgi edineceğiz ama bilgiyi doğru kaynaklardan edineceğiz. Özellikle bu süreçte çocuklarımızın bilgisayarla, internetle olan ilişkisinin biraz daha arttığını düşünüyorum. Bu süreçten dolayı çocuklarımızın doğru bilgi alımında bazı problemlerle karşılaşılmış olabilir. O yüzden onlara doğru bilgiyi vermek çok önemli. Diğer taraftan onları dinlemek, onların kaygılarını, streslerini anlamak, onların içlerini boşaltmasına yardım etmek bizim için en anlamlı şeylerden bir tanesi. İzin verin, soru sormalarına izin verin. Fakat bu sorularını gerçeğe uygun, somut ve içten şekilde cevaplayın mutlaka. Nasıl yardımcı olacağız çocuklarımıza? Bir kere bu süreci normalleştireceğiz. Zaten yeni normal düzen, yeni normal hayat diyoruz. Bu süreçte özellikle çocuklarımız stres, kaygı ve korku yaşamaları çok normal ki bunları hepimiz yaşıyoruz. Ama bu süreci hasta, yani çocukların hasta olup olmayacaklarını da hasta olurlarsa başlarına ne gelebilecekleri konusunda belirsizlikleri var. Onları doğru bilgilendirmek lazım. Mesela onların yetişkinlere göre daha az hasta olduklarını veya bu hastalığı daha çabuk atlatabildiklerini onlara söylemek gerekiyor. Yaşanan stres, korku, korku ve üzüntünün normal olduğunu onlara anlatmak gerekiyor. Onlara üzgün ya da stresli hissetmenin ya da korkmanın yanlış olmadığını anlatmak gerekiyor. Ve yaşamın bir süre sonra normale dönebileceğini, döneceğini onlara hatırlatmak gerekiyor. Güven vereceğiz. Onlarla iletişim kuracağız. Onları rahatlatmaya çalışacağız. Gerekli önlemleri aldığımızı, onları önemsediğimizi, önlemlere dikkat ettiğimizi bir aslında model olarak da onlara göstermemiz gerekiyor. Onları koruyacağız. Yani belirsizlik zamanlarında ani değişimlerden mümkün olduğunca kaçınmak önemli. Günlük rutin ve aktiviteleri korumak gerekiyor. Ve önemlilerinden bir tanesi birlikte zaman geçirin. Özellikle çocuklarımız bir odada, biz ayrı bir odada, herkes kendi işte işiyle meşgul değil de beraber vakit geçirmek önemli. İşte beraber oyun oynamak önemli. Beraber yemek yemek önemli. Beraber sohbet etmek önemli. Bu hem bizim hem çocuklarımızın hem ailemizin ruhsal ve fiziksel sağlığı açısından hem de kaygı ve stresin azaltılması açısından çok önemli. Tabii ki bu birlikte geçirilen vakitlerde hastalıkla alakalı konuşmaktan uzak kalmak da önemli. Genel olarak rutinlerimizden, iyi şeylerden bahsetmek önemli.
Onlara sorumluluk verin. Mesela beraber yemek yapın, beraber ev temizleyin, beraber evinizle alakalı yeni bir düzenleme yapın. İşte odanızı yeniden düzenleyin veya çocuklarınızla alakalı yapabileceğiniz yeni aktiviteler bulun. Yani onlara sorumluluk verin ki çocuklarınızın hem okula döndüğünde sorumluluk almasını kolaylaştırın hem de günlerinin geçmesinde, günlerinin olumlu ve aktivite yaparak geçmesine onlara yardımcı olun. Yani tamamen bilgisayar başına, tamamen televizyon başına geçmesine izin vermeyin bu dönemin. Onlara sorumluluk vererek aile içinde kalmalarını sağlayın. Model olun, bundan zaten bahsettik. Ve tüm bunları yapmanıza rağmen çocuklarınızda aşırı panik, ağlama nöbetleri, uyku problemleri yaşanıyorsa, yoğun şekilde bu kaygı ve stres artıyorsa bizlere başvurabilirsiniz. Rehberlik araştırma merkezlerine başvurabilirsiniz veya bir uzmana mutlaka başvurmanız gerekiyor. Kendinize nasıl yardımcı olacağız? Kendimize nasıl yardımcı olabiliriz? Tabii ki bu süreç kendimizi ve sevdiklerimizi korumak adına ve olumsuz etkilerini azaltmak adına psikolojik sağlamlığımızın arttırmanın önemli olduğu bir dönem. Kendimize nasıl yardımcı olacağız? Bir kere biz de çocuklarımıza doğru bilgi verebilmek için doğru bilgiyi bulacağız. Bilimsel, somut ve gerçekçi bilgiler edineceğiz. Yetkili kişilerin, kurumların verdiği bilgileri dikkate alacağız. Haberleri aralıksız ve aşırı tepkiler vererek izlemekten kaçınacağız. Sürekli hastalıkla alakalı haberleri izleyerek, sürekli onları dinleyerek hem ailemizi hem kendimizi hem de ortamı gergin, yani sürekli içinden çıkılmaz, sürekli kaygı ve stres içinde tutan bir hal almış olur. Bundan uzak durmak gerekiyor. Tabii ki çeşitli korunma yöntemlerimiz var. Maske, mesafe, hijyen diyoruz. Bunları uygulamak ve ailemize, çocuklarımıza bunları uyguladığımızı göstermek, onlara model olmak çok önemli. Sağlığımıza tabii ki bu dönemde çok önem, önemseyerek e, sağlığımıza dikkat edeceğiz. Sağlıklı besinler tüketeceğiz. Spor yapacağız. Mümkünse spor yapacağız tabii ki. Yeterince dinleneceğiz ve özellikle uyku düzenini bozmamak, işte gece geç yatmaları kesmek, artık okula da çocuklarımızı ısındırmak bu dönemde önemli. Düşüncelerimizi bir gözden geçirelim. Yoğun ve yoğun stres ve kaygı yaşanan bir dönemden geçiyoruz. Yukarıdaki sunumlarda bahsettiğimiz gibi artık inançlarımız da değişmeye başladı. İşte kendimizi bu durumdan suçlu tutuyor olabiliriz. Yoğun kaygı ya da stres yaşadığımızı fark ettiğimizde olumlu şeyleri düşünmeye çalışalım. Mesela ben bütün e, uyarılara ve önerilere dikkat ediyorum. Ailem için elimden geleni yapıyorum. Gerekli önlemleri alıyorum. Gerektiğinde yardım isteyebilirim. Kendim ve sevdiklerim için bu riskleri azaltmaya çalışıyorum gibi olumlu şeyleri düşünmeye çalışalım ki olumsuz düşüncelerle beraber hayatımız ve rutinlerimizi sağlıksız bir şekilde yapmamaya dikkat edelim.
Yaşadığımız duyguların normal ve geçici olduğunu bilmek önemli. Başlangıçta ortaya çıkan stres, endişe, kaygı, panik gibi duygusal tepkiler hiç kaybol, hiç kaybolmayacakmış, bu hastalık hiç geçmeyecekmiş gibi gelebilir. Ancak çaba gösterdiğimizde bu duyguların geçeceğini bilmemiz gerekiyor ve bu hastalık sürecinin tıpkı diğer hastalıklar gibi atlatılacağını ve her şeyin normale döneceğini bilmek gerekiyor. Unutmayın ki bu ve benzeri duygular anormal e, tepkiler değil. Bunlar hepimizin yaşadığı ortak duygular, hepimizin yaşadığı ortak şeyler ve bunların yaşanması çok normal. Yani hepimiz hepimiz kaygı hissediyoruz, hepimiz korku hissediyoruz. Ancak kimilerimiz yukarıda bahsettiğimiz şeyleri uygulayarak kendilerini rahatlatabiliyorlar. Fakat kimilerimiz de yanlış bilgi alarak veya yanlış koruma yöntemleriyle beraber bu hastalıktan etkilene çok daha fazla şekilde etkilenebiliyorlar. O yüzden bu kriterlere uymak önemli. Kendimize zaman ayırmak önemli. Yani zor zamanlarda sakin kalabilmek, rahatlayabilmek ya da gevşemek için keyif aldığınız aktiviteleri mutlaka yapmaya çalışın. Bu kimisi için kitap okumak, kimisi için müzik dinlemek, kimi için yemek yapmak, kimi için spor yapmak, kimi için hobilerle ilgilenmek, kimi için ailecek vakit geçirmek olabilir. Kendinize nasıl yardımcı olabilirsiniz de sevdiklerinizle duygu ve düşüncelerinizi paylaşın. Onlarla vakit geçirin. Bundan zaten bahsetmiştik. Ama birlikte geçirdiğiniz bu vakitlerde hastalık ve bu süreçten biraz daha uzak şeylerden konuşmaya özen gösterin. Ailenizle beraber güzel vakit geçirmek bu süreçteki stres ve kaygınızı oldukça azaltacaktır. Özellikle bu dönemde çocuklarımızla biraz daha vakit geçirmeye özen göstermemiz gerekiyor. Zaten bu süreçte sosyal medyayla, televizyonla, bilgisayarla çok vakit geçiriyor olabilirler. Onlarla bu süreçte aileye daha yakın tutmak, daha samimi ilişkiler kurmamız bizim için önemli. Önlemler nedeniyle yüz yüze görüşme imkanı bulamasanız da telefonla, işte Zoom gibi uygulamalarla, sosyal medyayla, internet üzerinden arkadaşlarımız ve akrabalarımıza iletişim kurmaya devam etmek çok önemli. Ve uzmana başvurun. Bütün bunları yapmanıza rağmen stres ve kaygınızda herhangi bir düşüş yaşanmıyorsa, çocuğunuzda, kendinizde, aile içindeki herhangi bir bireyde yoğun bir şekilde davranış bozuklukları gözlemliyorsanız, davranışlarının değiştiğini gözlemleyebiliyorsanız ve bunun önüne geçemiyorsanız mutlaka bizlere başvurun. Ne zaman destek almalısınız peki? Stres tepkilerinde zamanla herhangi bir azalma olmuyorsa, sıklığı ve şiddeti artıyorsa, günlük hayatınızı ciddi şekilde bu durum olumsuz etkilemeye başladıysa, bir nedeni olmaksızın çok yoğun korku ve kaygı yaşıyorsanız, aşırı kaygı ve panik belirtileri gösteriyorsanız, işte bunlar arasında nefessiz kalma, baş dönmesi, kalp atışının hızlanması, yüksek tansiyon, aşırı irkilme gibi tepkiler var. Ve geleceğe ve sevdiklerinize dair yoğun bir korku ve endişe yaşıyorsanız bizlere başvurun.
Yeni normal ve kontrollü hayattan bahsediyoruz. Covid on dokuz salgın hastalığının tamamen ortadan kalkmaması sebebiyle eski yaşamlarımıza henüz dönebilmiş değiliz tabii ki. Yeni normal kavramı da salgın hastalıktan korunmak için önlemler alarak günlük yaşantımıza devam etmek anlamına geliyor. Maske, mesafe ve sosyal maske, mesafe ve hijyen diyoruz. Salgın hastalığın azalarak sonlanması için bireysel olarak alacağımız önlemler hem kendimiz hem de toplumu yakından ilgilendiriyor. Yeni normal hayatta tabii ki yeni normal hayat kavramı beraberinde kontrollü sosyal hayat kavramını da getirdi. Bu durumda kontrollü sosyal hayat içerisinde maske kullanmak, kalabalıklardan mümkün olduğunca uzak durmak, durmak, tokalaşmak, sarılmak gibi yakın temas içeren sosyal ilişkilerden uzak durmak. Tabii ki el hijyeni çok önemli ve hastalık belirtileri gösteriyorsak zaman kaybetmeden bir doktora gitmek bizim için hayati. Covid on dokuz sürecinde çeşitli içerikler hazırlandı Milli Eğitim Bakanlığı kapsamında. Bu dönemde aileleri, yetişkinleri ve çocukları bilgilendirmek için çeşitli broşürler ve kitapçıklar hazırlandı. Özellikle okul öncesi öğrencilerimiz için Elif ile Alp gibi, e, kitaplarımız yayınlandı. Tüm bunlara Milli Eğitim Bakanlığı'nın Psikososyal Destek Hizmetleri sekmesinden ulaşabilirsiniz. Benim sunumum burada bitiyor. Ama sınıf rehberlik, e, gruplarımızda bizim numaralarımız Çiçek hocamızla beraber verilmişti. Bu numaralardan yukarıdaki sıkıntıları yaşıyorsanız bizlere mutlaka ulaşmanızı istiyoruz. Ve bu dönemde yaşadığınız problemleri atlatamadıysanız mutlaka bir uzmana görünmeniz gerekiyor. Bizlere ulaşabilir, destek alabilir, bizlerden yardım alabilirsiniz. Benim sunumum bitti. Hepinize iyi günler.